Efe de bir yer. Tamam sen geç. Geç. Pause. Merhaba arkadaşlar. Eğlence mi eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Ne yapıyoruz? Pause Challenge yapıyoruz. Yani Türkçe karşılığı olarak Don Challenge yapıyoruz. Ayşe ile ben oynayacağım. Diğer arkadaşlarım biraz sağlık sorunları var. O yüzden ikimiz varız bu videoda. Birbirimizi donduruyoruz sırayla ve ondan sonra artık acımasız şekilde birbirimize şakalar yapıyoruz. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Eğlenmeye geçelim. Ne aldın?
Ramazan'ın ilk günü pide.
Ha, ha öyle mi? Anladım. Ayşe don. Bekle. Bekle. yirmi dokuz, sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi üç, iç.
Kameralar.
İçeceğim. İç iç. İç dökülüyor iç. Binaya rezil oluruz. Ben söyleyeyim. Bir binaya rezil oluruz.
Açılmıyor. Ekmeği aldım.
Değil mi? yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, yirmi dokuz, yirmi. Yürü. Çözüleyim mi?
Çözel. Oh, iyi oldu.
Asansörü çağır. Asansörü çağır.
Hayır, ben ıslandım o değil.
Hadi çabuk çabuk.
Hadi bakalım.
Bu ne ya? Ya ne yaptın ya? Ayakkabım ıslandı.
Ekşi oldu, bir şey olmaz. Hadi.
Gel.
O ne ya?
Don. Bak. Pause. Uzatma. Uzatma.
Bu nasıl pause? Saçımı yapıştırma. Yapışmıyorum. Yok artık. Ya burnumu kırdın ya.
Ben de bakacağım. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi?
Kaç saniye?
yirmi dokuz.
Kaşlarım.
Limon. Ayşe. <laughs>
Seni var ya seni.
Kaç kata geldik bak çak çek kaçıncı kata geldik aynen. Burada dursun mu? Kaç saniye oldu ya? Dur son beş altı saniyesi kaldı. Biz gidelim mi? Ercan gidelim biz istersen, o orada kalsın. Kalsın mı? Bakayım.
Evet.
Tamam. Bozul.
Lan. Ya.
Aa, Ayça. Çok
Saçlarım yok. Sercan bu bir şeyler karıştırıyor herhalde. Gel bir bakalım ne yapıyor. Ne yapıyorsun?
Kafamı kuruladım. Limon döktün ya.
Ya.
He, evet.
Pause.
Ya ama A Ayça.
Şimdi şampuan.
Yapma ama. Ya yeni yıkadım. Ya.
Oo. Hadi otuz saniye bekletmeyeyim seni. Çözül.
Ya. Ya kapat git, ben yıkarım. Yürü. Şimdi yürü. Kolay gelsin. Pause. Hareket ediyorsun bak, oyunun kurallarına aykırı. Hareket ediyorsun.
Allah cezanı vermesin.
Tüh ya. Tüh, hareket etmek yok lütfen. Hareket ediyorsun. <laughs> Hareket etme lütfen. Tamam çözül. Çözül tamam. Tamam.
Musluk nerede?
<laughs> Burada. Bak şimdi ne yapıyorum?
Yine.
Efe de biner. Tamam sen geç. Geç. Pause.
Ya.
Abi kolay gelsin, görüşürüz. Hanımefendi halleder. Hadi gel. Gel oğlum biz gidelim. Hoşça kal.
Ya. Ama bu yaptığın çok ayıp. Ben bunun hesabını sorarım.
Ne oldu anlamadım.
Beni dondurdu abi. Pause yaptı. Kusura bakma.
Yani bilemiyorum.
Bilemiyorum abi. Kusura bakma. Böyle kaldım. Beni dondurdu. Açılıyor mu? Suyu var ya senin. Evet arkadaşlar, şimdi Halil aşağıdan zile bastı. Eve geliyor. Biraz sonra yukarı çıkmış olur. O beni takside bıraktı. Şimdi ben ona bakın neler yapıyorum. Geldi.
Ellerim koktu ellerim.
Hoş geldin. Ver.
O niye video çekiyor? Bir dakika.
Ver ver, hoş geldin.
O niye video çekiyor?
Pause.
Aa, çok iyiydi. <laughs> Sen görürsün. Gördüğünüz gibi hala böyle bekliyor. <laughs> Yazık. Açın. Çok iyiydi. Arkadaşlar Halil şimdi balkonda telefonla konuşuyor. Onu yakaladım. Ne yapıyoruz? Onun bantı varsa tabii ki benim de bantım var. Gidiyoruz.
Bak size mesaj dedim. Hani dedim bir şey dedim daha yaz gelmiyor bana. Allah.
Ne yapıyorsun?
Telefonla konuşuyorum bir dakika. Ne oldu? Gülcan.
Pause.
Beni durdurdu.
Hadi bakalım.
Hayır.
Kimle konuşuyorsa?
Hayır. Ya.
İlelebet. Onunla
Saçımı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, anladım Gülcan.
Allah Allah.
Anlama burnuma.
Aa, çok iyi.
Aa lan.
Yeter. Lan sensin ayı.
Telefonum.
Ah! Kopmuyor. Burnunda bantlı.
Gel gel poz ver bari, poz ver.
Anlaşıldı.
Ananı avradını.
Tamam mı? Hadi bakalım. Çözün.
Ucu nerede onun? Aa.
Kendin çöz, bizi o kadar bantlıyordun. Biz nasıl kurtulduk? Hadi bir kere de sen kurtul banttan.
Aa. La yanağım ağda gibi yanağımı çekiyor.
Gülcan'a da selam söyle.
Gülcan. <laughs> Gülcan da şu an mecbur elime bak kaldım böyle. Mecbur.
Oh iyi oldu.
Aa.
Hadi bakalım kurtul, nasıl kurtulacağız.
Ah saçımı çekti.
Oh oh oh.
Aa.
Oh. Çok iyi oldu.
Aa. Lan alo, kapatıyorum bir dakika. Aa.
Elini telefondan çekebilirsin.
Alo. Gülcan kapatıyorum.
Hala yapışık zannediyor herhalde zavallı.
Ah. Aa saçım. Anladım.
İşini kolaylaştırayım mı? Bir anda çek, bir şey olmaz. Oh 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 oh.
Aa.
Bak ya, biz sana öyle mi yapıyoruz?
Afiyet olsun. Ne yapıyorsun Ayça?
Çekirdek çitliyorum.
Evet. Alnında hala acısı duruyor biliyor musun bantın? Oh mu?
Sen, sen miydin bizi bantlayan?
Bu ne? Ben bugün ne öğrendim biliyor musun?
Allah.
Bu işaret parmakları bir, birisi diğerinden uzun olan insan daha uzun ömür yaşıyormuş. Benimki eşit.
Allah Allah.
Seninkine bir bak.
Nereden öğrendin onu?
Düzgün tut. Bak hep aynı.
Benimki de eşit.
Pause.
Ya.
Bekle, bekle. <laughs> Bekle. Bekle.
Sen var ya.
Taze çay. Oh. Tavşan kanı bunlar.
Ya ne yapıyorsun? Aa yanarım. Hayır yanarım. Aa çok sıcak.
Karışmam.
Hayır çok sıcak.
Hayır karışmam.
Hayır.
Hayır. Pause'tasın. Hayır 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 karışmam.
Ya hayır. Aç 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 aç. Yandım yandım.
Allah. Bak.
Ya bardak kırıldı.
Evet. Çok güzel. <laughs>
Bardağı kırdım. Arkadaşlar Halil'e buz dökeceğim. Şu an içeride PlayStation oynuyorlar. Bu zamana kadar olan bütün ölçülerini almam lazım. Hadi gidelim.
Hayır. Vur vur. Işığı niye açtınız?
Ne yapıyorsunuz?
Yürü lan.
Pas.
Ne yapıyorsunuz?
PlayStation
PlayStation mı oynuyorsunuz?
Yok göbek atıyoruz Allah Allah.
Ay o zaman al sana pause.
Ya ama Ayça ne yapıyorsun arkamda? Ne yapıyor?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Efe oynayamıyorum şu an. Dur basayım bir tane. Hayır Ayça. Bir dakika Ayça.
Baba sen pause'tasın, bir durur musun?
Ayça ne yap? Aa! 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 Aa!
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Efe, içine buzla doldurdum.
Aa!
<laughs> Ay zavallı bunu boşaltıyor içine.
Aa sırtımda. Aç alttan.
Tamam açın, açın, açın.
Ah. Aa!
Çok iyi ya. Efe yardım et babana. Zavallı. Topla buzları, topla.
Paçama girdi.
Benim yerime benim yazdım.
Ah. Saçını yakalım mı? Tamam mı? Bak düğün kumanda sende mi? Tamam. Evet. Bekle bir dakika. Efe bekle. Bekle. Dur dur.
Pause. Arkandan geldik.
Ne? Şaka yapıyorsunuz.
Ne şakası? Üfleme oğlum, bırak yansın. Üfleme.
Ya.
Biraz da terledi şey.
Dumanlar çıkar şimdi. Vallahi saçlarım yanar ha.
Bir şey olmaz.
Yanar yanar. iki yüz on derecede çalışıyor şu an.
Ya çalışıyor değil mi bakayım? Oo!
Çalışıyor bak.
Hayır kıpırdama ya. Hayır kıpırdamak yok sana.
Ya! Ama yanıyor saçlarım.
Baba açalım ya.
Oo, dumanlara bak.
Baba açalım.
Hayır açmıyorum.
Ya yandı yandı, saçlarım yandı.
Açalım. Anne.
Bağırma, ne bağırıyorsun?
Senin saçların yanmıyor mu?
Açalım.
Benimkiler yanıyor.
Sen de fazla var.
Ya yandı ya.
Ya açarım bak.
Ya güzelim saçlarım yandı.
Hayır açmayalım Efe. Hayır açmayalım.
Ya yandı, tamam, kopacak saçlarım, yeter.
Bak kıpırdıyorsun. Oyunun kuralı.
Aç.
Bağırma.
Aç aç.
Kıpırdıyorsun. Hayır.
Saçlarım kopacak.
Açar mısın?
Açalım mı Efe?
Ya yandı
Bir. Açalım.
Ah.
yandı.
Pause açıl.
Hadi açalım.
Açıl.
<laughs> Of, dumana bak. <laughs>
Ben bunun hesabını sana sormaz mıyım?
Kolay gelsin. Pause. Dur öyle. Pause. Kolay gelsin. Oo, meyve hazırlıyor bize.
Evet.
Yardım edelim meyve hazırlamasına.
Aa, ne yapıyorsun?
Rujunu süreceğim, yardım edeceğim.
Ya ne yapıyorsun?
Ağ ya kıpırdıyorsun bak. Hep oyunu bozuyorsun. Kapa ağzını kapatır mısın?
<laughs> Sen ne anlarsın makyaj yapmaktan? <laughs>
Bu ruju...
Ya ya beni bitirdin ya.
Bizi bitirdin be.
Oh! <laughs> Beni rezil ettin.
Hı?
Ya! <laughs> Tamam yeter, ne yapıyorsun?
Bakayım. Nasıl güzel gözüküyor bakayım. Ama hayır sen bakayım.
<laughs>
Bakalım şuna, gel gel. <laughs>
Ben bunun acısını senden çıkartırım ama beni rezil ettin insanlar.
Hayır daha ben sana çözül demedim. <laughs> Çözül.
Gel lan buraya.